Nisa abi gel başla merdivenden. Hadi. Evet bak körebe söyleyeyim. Zor yani. Hadi sesime geldin kaçın. Ne oldu?
Gidiyor eve. Eve.
Abla. Beş dakikada oyna ben ebeyim. Başladım. Dostum oynuyor mu? Ebeyim.
Ben
A, sen ebe olmayacaksın lütfen. Hadi hadi kaç kaç kaç.
Aşağıdayım aşağıdayım. Arda abi. Arda abi yanındaydım.
Aa elektrik çarptı. Aa elim.
Beni de elektrik çarptı. Hayvanlarımız var. Arda abi hayvanlarımız var. Hayvanlarımız var.
Ne hayvanı?
Hayvan besliyorum.
An Oynuyor mu oynamıyor mu? Tamam. Tamam.
Arda abi ben buradayım.
İyi. Körebe oynuyoruz, oynayacak mı?
Oynayacağım.
Tamam Zeynep de katıldı oyuna.
Arda abi. İstiyorum.
Bundan sonra bu da ebelemece zaten.
Arda abi.
Oynasın. Niye oynamasın? Gelsin oynasın. Ya niye oynamasın? Tabii ki gelsin oynasın. İyi.
Arda abi. Kaydırağın aşağısındayım. Arkandayım.
Pardon, gitmiyoruz değil mi? Gitmiyoruz. Biz Eymen'le körebe oynadık da oynayabilir miyiz birazdan? Ha, sağ ol. Sen adın Damla mı? Damla mı adın?
Azra.
Arda memnun oldum.
Memnun oldum.
<laughs>
Arda abi.
Ebe.
Ya.
Ebe olacaksın mı olayım ben?
Olacağım.
Hadi Nisa ebe. Hadi. Hadi Nisa sen ebesin dedin ya.
Hayır Sıla ebe, onu ebeledim.
Zeynep.
Sıla. Onu da
Ha karıştırdık, tamam tamam. Olabilir canım, karıştırmış olabilirim.
Sen beni görüyor musun? Gözlerin açık.
Açma gözünü. Ya gözünü açma. Ben ebeyim, durdu oyun. Gözünü açtın. Çok belli ediyorsun.
İniyor aşağı.
Ben ebeyim maalesef. O kadar belli ediyorsun ki yani. Hiç bu kadar belli edeni görmedim. Nasılsın Esma, hoş geldin. Oynayacak mısın? Eda nasılsın?
Ne oynuyorsunuz?
Körebe.
Ee, oynarım birazdan.
Tercih yapmışsınız terliklerle.
Tabii.
Niye ayakkabıyla gelmediniz ki?
Ya ayakkabım yoktu, anneannemdeydim. Evdeydi.
Ha tamam tamam, neyse boş ver. Nasıl olsa çok oyun oynamadığı için sorun değil. Ama oyun oynayacağın zaman ayakkabıyla gel, tavsiyem, düşersin. Yani o yüzden senin için sıkıntı değil. Bak Esmalar gelmiş.
Sen niye gözlerini açıyorsun?
Gözümü açsam seni yakalarım Nisa.
Merdivenlere eğilmeyi.
Hmm.
Eymen arkanda biri var.
Vaa!
Arda abi arkanda.
Ben bunu yiyebilir miyim? İzin veriyor mu?
Evet.
Ekmek arası.
Evet. Kaç sene ekmek arası yaptık.
Ekmek arası yemek istiyorum ben bunu.
Ay Sıla kaç kaç. Arda. Arda.
Şimdi oylama yapıyoruz. Oylama yapıyoruz. Bir dakika gelin. Devam mı başka bir şey mi?
Başlama.
Başka bir şey, tamam.
Tamam hadi.
Söyle. Ebelemece dedin. Ebelemece.
Ebelemeci. Ebelemeci istemiyorum.
Ne istiyorsun dur.
Dokuz oynayalım.
Yeşil ışık kırmızı ışık istiyorsun. Tamam sen.
Aa, olur yeşil ışık kırmızı ışık.
Kabul ediyor musun?
Ha, biliyorum.
Biz ama vurmuyoruz. Sadece vurun. Yanan çıkıyor. Siz de bizi katil yaptı ha. Oynayalım mı yeşil ışık kırmızı ışık?
Evet.
Tamam mı? Tamam kabul. Yeşil ışık kırmızı ışık oynayalım mı? Ne istiyorsun?
Şey istemiyorum.
Oynamayacağım mı? Tamam hadi. O zaman Demir'i de çağıralım. Yeşil ışık kırmızı ışık oynayacaklar gelsin. İsteyenler gelsin hadi.
Sak ay yaka, saklambaç oynasak olur mu?
Ya onlar karar veriyor. Siz bana sorma, bana fark etmez. Sor bakalım. Saklambaç oynamak istiyormuş. Kabul ediyor musunuz?
Hayır, ben yeşil ışık kırmızı ışık.
Yeşil ışık istiyorlar. Kabul ediyor mu?
Ee, ben oynamam.
Oynamaz. Önce saklambaç oynayalım.
Ya ben
Kırma tam gel oynayalım. Tam seni mi kıracağım? Sen nasıl her gün gelmiyorsun.
saklambaç oynamıyorum.
Oo, oyun beğendiremiyoruz. Tamam. Önce saklambaç oynayalım.
Hadi saklambaç.